Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin sıradan ekiplerinden Osasuna ile lige harika bir giriş yapan Girona karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Osasuna, deplasman ekibi Girona'yı ağırlıyor. Ev sahibi Osasuna oyun olarak çok sıradan bir ekip ve güven vermiyor. Deplasman ekibi Girona ise, ofansif anlamda çok etkili bir ekip haline geldi ve ciddi anlamda güven veriyor. Bu deplasmanda ben Girona'nın bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin M S iki oran iki nokta on dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.